Buzluk mağarası. O geziye asla katılmamalıydım. O soğuk taş basamaklardan asla inmemeliydim. Gizemli ve karanlık şeyleri keşfetmek gibi kötü bir huyum var. Karanlık aydınlığın zıttıdır ve yaşadığımız dünya her ikisini de barındırır. Ama bende olduğu gibi karanlık şeylerin peşinden gitmek türünden bir saplantınız varsa bulacağınız tek şey beladır. Sanırım konuya çok hızlı girdim. Başımdan geçen olayları biraz olsun kavrayabilmeniz için en baştan alayım. Rahmetli dedemin memleketi olan Elazığ iline ilk gidişimdi. Annem ve babam da yanımdaydı. Onlar da Elazığ'a ilk defa geliyordu. Birer kimya mühendisi olan annem ve babam Elazığ'da düzenlenen Ulusal Kimya Kongresi için gelmişlerdi. Bense sadece macera için. Telaşlı bir uçak yolculuğundan sonra otele vardık. Babamların kimyacı arkadaşları arasında adeta bir uzaylı gibiydim. Neyse ki kongreye benim yaşlarımda birkaç genç de katılmıştı. Gerçi onlar da hayata bilimin soğuk ve mesafeli bakış açısından yaklaşıyordu ama yalnız kalmayı pek sevmediğim için onlarla ahbaplık etmeye başladım. Akşama doğru Elazığ'ın Harput ilçesine doğru ufak bir geziye katıldık. Minibüs şoförümüz Elazığ'ın yerlisiydi. Harput'un yüksek ve çölümsü arazisinin üzerine inşa edilmiş türbeler ve yıkık ortaçağ kaleleri arasında bir çay bahçesine oturduk. Şoförün başı kesik evliyalar ve Kurtuluş Savaşı'nda uçan askerlerle ilgili anlattığı hikayeleri merakla dinledim. Olağan dışı hikayelere olan ilgime rağmen şoförün anlattıkları benim için birer efsaneydi. Efsane kelimesini kullanmamdan rahatsız olmuştu sanırım. O bu hikayeleri gerçek olarak kabul ediyordu ve ona göre bu hikayelere inanmak gerçek bir Müslümanın göreviydi. Bense daha fazlasını istiyordum. Daha sıra dışı, daha beklenmedik bir şey. Bu halk efsaneleri, gizemli yaratıklarla ve esrarengiz olaylarla doldurduğum hayal gücümü beslemeye yetmiyordu. Aslında aradığım şeye çok yakındım. Gezimizin bir sonraki durağı Buzluk Mağarası. Mağara kelimesi bende oldum olası tuhaf bir merak uyandırmıştır. Harput Kalesi'nden de yükseğe, yaklaşık bin beş yüz metrelik bir tepeye çıktık minibüsle. Asfaltın erişemediği toprak yollarda toz soluduk. Terk edilmiş taş evlerden sonuncusunu da arkamızda bıraktık. Güneş batarken tepenin üstündeki bir oyuktan düşe kalka inmeye başladık. İki kayanın arasındaki boşluktan beliren taş merdivenleri gördüğümde tüylerim diken diken oldu. Engebeli basamaklardan inmeye gönüllü olan birkaç kişiden biri de bendim elbette. Hemen önümde olan şoförümüz bize rehberlik ediyordu.
Dönerek inen basamaklara adım attığımızda havada ani bir soğuma oldu. Yer altından gelen buz gibi bir rüzgar yüzümü yaladı. Merdivenler ufak bir düzlükte kesildi. Kayaların üstü buz tutmuştu. Az ötede basamaklar devam ediyordu ama bunların insan eliyle yapıldığı söylenemezdi. Doğanın tasarımıyla oluşan kayalara benziyorlardı. Buzlu basamaklarda kaymamak için bir lambaya bağlı olan kabloya tutuna tutuna indik. Son aydınlık kat. Nefes almak güçleşti. Tuhaf bir heyecanla basamakların daha da devam ettiğini, hiçbir ışığın aydınlatmadığı dehlizlere uzandığını gördüm. Hepimiz sessizdik. O anda çok derinden gelen bir inilti duydum. Aslında inilti kelimesi tam da anlatmıyordu bu sesi. Sanki çok çok yavaş bir kahkahaydı bu. Dehşetle şoförün yüzüne baktım. Siz de duydunuz mu diye sordum. Daha fazla inmeyelim. Işık yok aşağıda diye cevap vermekle yetindi. Buzluk mağarasının dışındaki ufak çay bahçesinde oturuyorduk. Benim karanlık şeylere olan merakımı bilen annem ve hareketlerimde tuhaflık sezmesi sakın bir yere kaybolma, birazdan yola çıkarız demesine sebep oldu. Az sonra tekrar buzlu mağaranın içindeydim tek başıma. Işığın olmadığı bölgeye kadar indim. Cep telefonumun ışığını yaktım. Yol ikiye ayrılıyordu. Sola saptım. Kaygan zeminde dikkatli adımlarla ilerledim. O kadar sessizdi ki tam tünelin ucuna gelmiştim ki aşağıdan bir rüzgar sesi geldi ve soğuk hava akımı yüzüme çarptı. İşte aklımı başımdan alan bu hava akımıydı. Yerin altından nasıl gelebilirdi ki bu hava akımı? Mağaranın yakın bir yerden tekrar yüzeye çıktığını düşündüm ve diğer çıkışı bulmak gibi delice bir fikre kapıldım. Ancak tünelin sonu dibi gözükmeyen bir uçurumdu. Telefonumu buzlu duvarlarda gezdirdim. Hemen solumda bir insan anca sığabileceği bir oyuk vardı. Oyuktan geçince tekrar bir yol ayrımına vardım. Bu sefer sağa saptım. Hatırlamalıydım bunları. Sol sol sağ. Karanlık ve uzun bir tünelde yürüdüm. O sırada cep telefonumun batarya sinyali verdi. Pili bitmek üzereydi. Nasıl da unutmuştum bunu. Belki de dakikalar içinde ışıksız kalacaktım. O an içime berbat bir korku saplandı ve buzlu zemini aldırmadan koşmaya başladım. Yol ayrımlarını unutmuş olmalıydım ki taş basamakları bir türlü bulamıyordum. Kahretsin, kaybolmuştum. Cep telefonum üç kere bipledi ve sonrası zifiri karanlık. Soğuktan donuyordum. El yordamıyla yolumu bulmaya çalıştım. Buzlu duvarlar ellerimi acıtmaya başlamıştı. O an bütün umudumu kaybettim ve yere çöktüm. Gözlerimden yaşlar boşanıyordu. Az sonra hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamıştım. Sesim buzlu duvarlarda yankılanıyordu. Sanki aynı anda onlarca kişi ağlıyordu. Aniden durdum. Yankıların arasında bana ait olmayan bir ses duymuştum.
O tüylerimi diken diken eden yavaş kahkahaydı bu ve gittikçe sesi yükseliyordu. Koşmaya başladım, ayağım kaydı. Yüzümü yere çarptım. Kahkaha yükseliyordu. Bir şey beni ayağımdan yakaladı ve hızla çekmeye başladı. Çığlıklar atarak suratım buzlu zemine çarpa çarpa sürüklendim. Yaşadığım şok ve acının etkisiyle kendimden geçmiş olmalıydım. Gözlerimi açtığımda hiçbir şey göremedim. Yavaş yavaş etrafımda solgun, fosforlu bir ışık olduğunu algıladım. Güçlükle ayağa kalktım. Her yerim ağrıyordu. Birkaç adım atmaya kalktım. Burnum sert bir şeye çarptı. Bir çeşit kafesin içinde olduğumu algıladım. Parmaklıkları yoklarken bir anda kemikten yapılmış oldukları gerçeğiyle yüz yüze geldim. Çığlığımı zorlukla bastırdım. Tenimi ısıran soğuğa rağmen baştan aşağıya terlediğimi duyumsadım. Yaklaşan iniltiler ve ayak sesleri vardı. Çaresizce kafesin arkasına sindim. İki metre gerideki taş duvarın dibine çaresizce çöktüm. Yaklaşan fosforlu ışıklar karşısında iki tane beyaz parlak kafa belirdi. Yumruklarımı sıktım ve bütün duaları saymaya başladım. Beyaz kafalar yüzlerini kafese dayadı. Tüylerim diken diken bir halde bu acayip iki yüzü izledim. İnsan gibiydiler ama bir farklılık vardı. Tenleri bembeyazdı ve solgun bir ışık saçıyordu. Allah'ım, göz bebekleri ve burunları yoktu. Anlaşılmayan bir şeyler konuşmaya başladılar. Kemik parmaklıkları kaldırıp iki kolumdan tuttular. Karşı koymaya gücüm yoktu. Kaygan zeminli tünelde ilerledik. Taş basamaklardan inmiştik. Yüksek tavanlı geniş bir odaya geldik. İçeride bu yaratıklardan onlarcası yüzünü bana dikmişti. Beni odanın ortasına bıraktılar ve çevremde bir halka oluşturdular. İnsan sesinden çok acı çeken bir hayvanın sesine benzeyen bir sesle konuşmaya başladılar. Söylediklerinden bir şey anlamıyordum. Hepsi birdenbire sustu ve yanıma diz çöktüler. Hep bir ağızdan "Yutan, yüce yutan" diye bağırmaya başladılar. Yaratıkların arasından başında parlak taşlar olan üç memeli bir yaratığın bana yaklaştığını gördüm. Önce uzun uzun yüzümü inceledi ve soğuk eliyle saçımı okşamaya başladı. Bir yandan da iniltili bir sesle bir şeyler tekrarlıyordu. Uzun tırnaklı elleri göğsümün üzerinde durdu. Tırnaklarını sertçe göğsüme batırdı ve derimi yırtmaya başladı. Acı içinde çığlık attım ve elini itmeye çalıştım. Çok güçlüydü. "Razahilhin" diye bağırdı. Diğerleri de "Razahilhin" diye tekrar etmeye başladı. Hepsi bir olup üzerime çullandılar ve güçlü parmaklarıyla burnumu yakalayıp kopardılar. Fosforlu beyaz yüzleri suratımdan fışkıran kanlarla kıpkırmızı oldu. Günlerdir karanlık bir hücrenin içindeyim. Bana sundukları böcekler ve solucanlarla beslenip hayatta kalıyorum. Tabi buna hayat denirse. Her gün yanıma gelip bu tuhaf sözcükleri tekrarlıyorlar. Razahilhin, Razahilhin.
Bu cebimden ayırmadığım not defteri ve tükenmez kalem insanlıkla olan tek bağım oldu. Başıma daha ne gelecek bilmiyorum. Ama bunları yazmak, yazmak bana bir zamanlar insan olduğumu hatırlatıyor. Razahilhin. Her gün kafamda bu sözcükler yankılanıyor. İşin korkuncu bu sabah uyandığımda bu sözcükleri fısıldıyordum. İçimde bir şeyler değişiyor. Kendimi öldürmeyi göze alamıyorum. Yazmak. Tek yapabildiğim bu. Belki de bunları kimse okumayacak. Kahretsin. Tükenmez kalemim bitiyor. Ayak sesleri yaklaşıyor. Fosforlu yüzlerini mağaranın girişinde görebiliyorum. Yavaş, çok yavaş bir kahkaha atıyorlar sanki. Ellerinde beyaz bir çamur var. Yaklaşıyorlar.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.